Macron aslında e, biliyorsunuz neoliberal olduğunu söyleyelim. E, Fransa Afrika'da dahil olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri'ne bugünkü Trump'a meydan okuyor. Yani e, Macron çok açık bir şekilde evet Biden'a oynuyor.
Macron Trump'a meydan okuyor.
Yani şunu bir başka ifade söylüyorum. Çünkü neoliberal olarak siyasi geçmişi olmayan ve Fransa'ya gittiğiniz zaman da e, görürsünüz yani çok kendisini adeta e, bir küçük Napolyon olarak ifade eden kanun hükmündeki kararnamelerle, bakın bizde çok e, bu tartışma yapılıyor. Efendim Türkiye işte kanun hükmünde kararnameler. Git de sen Fransa'yı gör. Yani Fransa'yı bir gör bakalım nasıl kanun hükmünde kararname oluyormuş onu söyleyeceğim. Şimdi hangi ekolden geliyor? İşte hepimizin bildiği gibi ki Abdullah Bey bu konuya da belki bir başka boyutuyla ifade edebilir. İşte Biden, Obama, Soros mantalitesi içerisinde Macron'u ele almak lazım. Bir başkasını söyleyelim.
Biden, Obama, Soros.
Evet, yani bu, bu içerisinde bakmak lazım ki finans piyasaları olarak ifade etmek. Çünkü bu adamın siyasi geçmişi yok. Yani yirmi altı yaşından daha e, yirmi, aralarında galiba eşiyle yirmi altı yaş kadar bir fark da var. Yani onu da bu arada söyleyelim. Macron e, şunu söyledi bir de. Huawei, e, Huawei'deki biliyorsunuz yapılan baskının aracı olmayacağım dedi. Yani çok ilginç. Yani e, ilginç bir şey e, de ifade etmek istiyorum. Ve e, maalesef Fransızlar alınmasınlar ama Fransa baktığınız zaman bir kaba bir diplomasi vardır Fransa'da. Nasıl kaba? Köylüdür. Yani çok açık bir şekilde söylüyorum. Kabadır. Yani onu ifade etmeye söylüyorum. Bir de yani köylülük hakikaten bu konularda diplomasi olarak baktığınız zaman yani yani kabalığını görürsünüz yani.
Becerikli değil midir yani?
Hı. Ve de çok ilginç bir şekilde milliyetçi tavırları çok fazla olduğu için şöyle derler. Efendim Avrupa'nın beyni bizde, ya Almanya'ya bakmayın onlar işçi takımı. Yani bir de öyle yaparlar. Beyin bizde. Ee, tabii ki bu şimdi bu durum, bu durum e, Macron iktidara geldiği zaman acaba Fransa'yı efendim Birleşmiş Milletler efendim Güvenlik Konseyi içinde beşten bir tanesi biliyorsunuz. Ben Amerika yapabilir miyim iddiasıyla geldi. Çünkü arkasında finans çevresi var. E, finans çevresi acaba e, Macron'la beraber bir e, eski biliyorsunuz eski dünya adası e, Asya, Afrika ve şey eski dünya adasında Avrupa'nın özellikle bir Amerika Birleşik Devletleri yapabilir miyim iddiasıyla geldi. Yani Macron'u böyle algılamak lazım. Ve e, tabii ki e, kendi içerisinde, onu da söyleyelim, Defaatle gittiğim için söylüyorum. on beş Temmuz akşamı <clears throat> ben şeydeydim. E, bu e, Avrupa Futbol Şampiyonu kazandığı şeyde ben Fransa'daydım. Paris'e indim. E, vallahi ben orada yaşadıklarımı, hani biz böyle yaşadıklarımı, efendim bütün o dediğiniz gibi o köy, zenciler diyelim, yani Negro, Niger diyelim, ayağa kalktılar.
Ne? Siyahlar.
Bütün o Şanzelize, hani bizim bazı yazarlarımız vardı. İşte sana bu e, bu makalemi Şanzelize'de kırmızı şarap içerek yazıyorum falan değil yani. Nasıl bir pozisyon? Yani onu şöyle söylemeye çalışıyorum.
Sebebi ne anlayamadım.
E, şimdi <laughs> bazı yazarlar efendim Fransa'da bulundukları zaman böyle e, <laughs> hayır, öyle yazar.
Yo yo onu anladım, o e, o pozisyonun niye
Şimdi gittiğimizde nasıldı? Bütün o gece sabaha kadar Şanzelize'deki bütün yer, e, şeyler, mağazalar yağmalandı. Ve gerçek olarak biliyorsunuz takımın içerisinde e, ben denk geldiğim şey Avrupa Şampiyonası olan Saint-Étienne'e gidiyordum.
sarı yeleklilere mi denk geldiniz? Neydi? Ha.
E, iki bin on sekizin on beş Temmuz'unda Fransa Paris'teydim.
Ha şampiyona şey
Dünya işte Avrupa
Şampiyonluk
kutlama, ha
şampiyonu oldu.
kutlaması adı altında
kutlaması.
Futbol takımı Avrupa şampiyonu oldu.
Anladım.
Avrupa şampiyonu, ama Avrupa şampiyonu altında o biliyorsunuz meşhur Concorde'a kadar giden o şeyde bütün mağazaları adeta hani bizim poliste böyle koçbaşı dediğimiz şeyleri getirerek o mağazaları açarak bütün gözlerimde böyle afallayarak yazdım. Şimdi esasen bugün sarı yelekler vesaire ondan sonra devam eden bir süreçti. Fransa kendi içerisindeki istikrarını sağlaması lazım. Onun için küçük Napolyon olarak Macron kanun hükmünde kararnamelerle adeta bir demir yumrukla bu işi idare etmeye çalışıyor.
Tamam, peki kurtuluşu da Doğu Akdeniz'de mi görüyor? Yani buralarda mı görüyor?
Şimdi burada işte Afrika'da meydan okuyor. Yani bir kere oynadığı at şu Biden. Çok açık seçik ortaya koydu. Yani Trump'tan yana tavır almadı. Onu ifade etmek istiyorum.
Kazanacak gibi duruyor o zaman hocam.
Ee, Biden'ın da kazanacak gibi durmasıyla beraber yani belki e, efendim
E Biden kazanırsa ne olur Fransa? Biden kazanırsa Doğu Akdeniz denklemindeki Fransa ne olur?
yani şimdiki tabii ki bir bakıyoruz özellikle biz yardımcısı üzerinden.
Daha güçlenir mi yani?
Yani Türkiye'nin durumu, Trump artık devlet tanıdı. Establishment dediğimiz kurulu müesses nizama karşı gereken tavrını ortaya koydu. Bence Türkiye açısından Trump'ın ikinci dönem gelmesi daha uygundur diye değerlendiriyorum. Ben öyle değerlendiriyorum.
Ee, Macron konusunda Sayın Aslan'a bir ilave cümlede bulunabilir miyim Başak Hanım?
Estağfurullah.
Buyurun kısaca alalım, Sayın Çağlar'a
Estağfurullah.
Evet.
döneceğiz. Buyurun.
Şöyle, e, Fransa e, son iki üç yıldır muazzam bir fırsatçılık yapıyor. Bu Milgem, insansız hava araçları ve silah endüstrimiz, Havelsan, Aselsan ürünleri anlamında e, bizim e, Orta Doğu ülkeleriyle ilişkilerimiz var. Onlara bir şeyler satmaya çalışıyoruz.
Macron onların önünü süratle kesti. Ee, Mısır'a, Birleşik Arap Emirlikleri'ne, Katar'a, onlara e, fırkateynler sattı. Biz Milgem'i veremek, vermek üzereyken bunların önleri bir şekilde kesildi. Pakistan'la dört tane yapıyoruz. Ama maliyetler anlamında ve fiyatlar anlamında bir bilgi vereyim. Şimdi Yunanistan'a sattığı iki tane fırkateyn için üç milyar dolar istiyor. Bizim <laughs> fırkateynlerin, bizim yaptığımız Milgemler beş yüz milyon dolar. Yani Fransa'nın biz gerçek anlamda Akdeniz'de ve Orta Doğu'da ve e, çevre bölgelerde silah endüstrisinde en başat rakibiyiz. Yani her yönüyle e, çırpınış içinde Yunan, e, Yunanistan'a şu an bu arada işte iki tane gemiyi satıyorlar.
Peki, e, Sayın Çağlar buyurun, e, sizin eklemek istediklerinizi alalım. Bir de Rusya'yı yorumlayalım. Yani Libya'yı da değerlendirmemiz lazım bu meselenin içerisinde.
Evet. Evet.
Buyurun.
Şimdi e, Fransa ile ilgili şu var. Tüm bunların hepsini destekler mahiyette söylüyorum bunu. Şu geçtiğimiz e, üç beş yılın, beş on yılın hadiseleri içerisinde bölgemizde yaşanan hadiseleri kastediyorum. Biz iki noktada Fransa'yı çok ciddi anlamda tamamen oyunun dışına e, itmesek de çok ciddi anlamda sınırlandırdık. Manevra kabiliyetini azalttık. Bunlardan birisi Suriye oldu, bir diğeri de Libya oldu. E, programın başlarında gündeme gelmişti. Belki daha fazla e, şey olması, altının çizilmesi gerekir bu bağlamda. E, Libya'da e, eğer olayların başladığı sıfır noktasına gidersek, e, şeyin e, Fransa'nın bir gece yarısı apar topar çok da dünyadan da e, destek filan aramadan tek başına neredeyse yaptığı bir harekatla e, Libya'yı bombaladığını, rejim unsurlarını, o zaman Kaddafi vardı, onun unsurlarını bombaladığını hatırlayalım. Bu kadar önemli bir coğrafya Libya Fransa için. Orada da en nihayetinde Türkiye Fransa'yla sıcak bir karşı karşıya gelme içerisine girmese de Fransız tezini ve onun e, desteklediği kuvvetleri çok ciddi anlamda dengeledi. Türkiye'nin faaliyetleri hatta dengelemenin ötesinde geriletti. Dolayısıyla yani e, Fransa ile olan mesele bugün Akdeniz'de, bugün Yunanistan üzerinden başlamadı. İkincisi yine e, kısmen dikkat çekildi. Orayı birazcık açmak lazım. Avrupa Birliği içerisindeki dengeler meselesinde de Fransa'nın orada da e, yine bu Akdeniz meselesinde olduğu gibi birazcık eline yüzüne bulaştırsa da bir liderlik iddiası var. Orada da Almanya içerisinde e, bir yandan Avrupa Birliği'nin başat iki gücü, motor iki gücü olarak birbirlerini tanımlarken öbür taraftan da bir bilek güreşi var. Bu anlamda e, yer alması, bu konularda açıklama yapması başlı başına herhangi bir sahada varlık göstermese bile açıklama yapması kendi politikalarını destekleyen bir şey.
e, yatırım oluyor, siyasi yatırım oluyor Fransa açısından. Üçüncüsü de e, demin birazcık bu değişen e, dünya siyaseti, ulus devletlerinin yükselişinden bahsetmiştim. Onunla alakalı olarak belki okuyabiliriz. Tüm Avrupa'da olduğu gibi Fransa'da da bir aşırı sağ sorunu var. Ve aşırı sağ sorununa karşı aşırı sağa mevzi kaybeden daha merkezi aktörlerin e, tüm Avrupa'da yapa geldiği bir siyasi oyun, bir siyasi hamle var. O da Türkiye'yi karşısına alır gözükmek. Hatırlayın şimdi mesela İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıktığını ve Türkiye'nin İngiltere, İngiltere ile iyi ilişkiler geliştirdiğinden bahsediyoruz. İşte karşılıklı serbest ticaret anlaşmasından bahsediyoruz ya da bu son krizde İngiltere'nin takındığı tutumdan bahsediyoruz ama aynı İngiltere Avrupa Birliği çıkış sürecinde Türkiye'yi bir koz olarak kullandı. Brexit referandumunda çıkalım diyenlerin en temel propaganda araçlarından birisi Türkiye'ydi. Türkiye'nin bir parçası olacağı Avrupa Birliği'nden çıkalım diye bu propaganda yapıldı. Çünkü orada da bu anlamda bir aşırı sağ kayma vardı. Demem şu ki yani Avrupa'nın hemen hemen her ülkesinde aşırı sağın baskısını e, hisseden daha merkezi siyasetçiler de bu baskıyı dizginlemek için bir Türk düşmanlığı, siyasete yansıdığı yerler fazla olabilir, bazen az olabilir. İngiltere örneğinde olduğu gibi pratik karşılığı olmasa da en azından söylemsel bazda bir Türk düşmanlığı yapıyor. Bu Macron'a içeride de kazandıran bir şey. Türkiye'nin karşısında oluyor gözükmek. Dolayısıyla birazcık bu bütün söylenenlerin üzerine bu noktalardan da belki Fransa'nın pozisyonu daha anlaşılır olabilir. Ee, bu haritalar ve alınan kararlar, evet hani Türkiye hukuki olarak da haklı diyoruz. yüzde yüz doğru ve iştirak ettiğim bir görüş. Türkiye hukuki olarak da haklı. Hatta yani Türkiye'nin hukuki haklılığı aslında bir birisinin katılıp diğerinin katılmayacağı bir görüş de değil. Bir vaka ortada. Ama şu var, bunun maalesef e, çok örneklerini gördük. Hukuki olarak haklı olmak e, bu mücadelede bizim için yeterli olmayacaktır. Özellikle uluslararası hukukun ve özellikle bu konjonktürde dünyanın bugünkü halinde nasıl eğilip büküldüğünü gördük.
Uluslararası hukuka bakıyorsunuz, bir önem veriliyor, bir göz ardı ediliyor. Aynen.
Pekala e, herhangi bir uluslararası merciden, bu Adalet Divanı da olabilir, başka bir yerde olabilir. Uluslararası merciden pekala evet bu böyleydi ama Yunanistan'la Türkiye arasındaki durum ondan farklı bir istisna yaratılıp o anlamda Türkiye'nin aleyhine bir karar çıkabilir.
Farklı.
Bu yanlış bir karar olur. Bu bizim isteyeceğimiz bir karar tabii ki değil. Hiç kimse istemez bu topraklarda yaşayan ama bir tehlike olarak bunu söylemek lazım. Bu tabii ki bizim bu mücadeleyi kaybettiğimiz anlamına gelmiyor.
Yani karşılaşırsak şaşırmayalım diyor.
Evet, sadece e, Türkiye'nin şu an yaptığı da o değildir ama bir dikkat çekme benimkisi. Sadece hukuki yeterlilik bizim işimizi görmeyecektir. Onun için e, sahadaki üstünlüğü baştan beri ben dahil herkes e, vurguluyor.